Merhaba arkadaşlar. Yeni videoda, yeni bir günden herkese merhaba. Kolombiya Cartagena'dayım. Şu anda bulunduğum bölge Getsemani bölgesi. Otelden çıktım ve civarda ilk geldiğim yer Getsemani bölgesi. Burası Getsemani bölgesi, gayet renkli. Renkli evlerin olduğu, böyle renkli sokakların olduğu bir yer. Ve şu anda civarda da turistlerin genellikle yürüdüğü güzel bir yer olarak görünüyor. Yürüyerek bu bölgeyi keşfetmeye başlayacağız. Bu bölge Getsemani bölgesi. Şurada gördüğümüz insanlar önceden köle ticareti yapıldığı için bölgede şu anda birazcık daha turistik yer haline getirmişler. Bu ablalarla fotoğraf çekilmiyor. Bu arada 25 Haziran'dayız. Yani 25 Haziran 2022. Hava çok sıcak. 32 derece falan hava sıcaklığı var. İnanılmaz bir nem var. Normalde her gün yağışlı gösteriyordu bu bölge. Ama hiçbir şekilde yağış yok şu anda. Şöyle yürümeye devam ediyoruz. Bunlarla böyle fotoğraf çektiriyorsunuz arkadaşlar. Sokaklar çok güzel, çok renkli görünüyor. Sokaklarda güvenliği sağlamak için turizm polisi geçiyor. Böyle küçük arabalarda bu şekilde güvenliği sağlamaya çalışıyorlar. Burası böyle bir turistik bir meydan haline gelmiş ama burada da ablalarla işte fotoğraf çektiriyorsunuz. Şu anda gördüğümüz gibi böyle fotoğraf çektiriyorlar. Çok güzel bu meydanda. Burada da aynı şekilde rengarenk hepsiyle fotoğraf çektiriyorsunuz. Şimdi bizim de bir fotoğrafımız olsun burada. Onlarla birlikte hatta böyle kafama meyveyi falan koymuş bir şekilde bir fotoğraf çekileceğiz. Hediyelik eşya ürünleri satan bir dükkana geldik. Buralarda da böyle bu ayakkabılar çok güzel. Getsemani'nin renkli sokaklarından böyle gezmeye devam ediyoruz. Yine burası da bir başka harika ara sokağı. Yukarıda bayrakları koymuşlar. Bu sokak harika. Şöyle ilerleyelim. Şöyle bakın, çok güzel boyamışlar. Bu bölge birazcık turistlerin fazla olduğu bölge olduğu için herhangi bir tehlike görünmüyor.
Burada her sokak ayrı bir güzel gerçekten. Her yeri böyle ayrı grafitilerle boyamışlar. Bu sokakta şemsiyeler var. Yan sokakta bayraklar var. Her sokak gerçekten renkli. Buralarda mekanlar da çok otantik. Öyle güzel yapmışlar ki. Bakın mesela bir tane mekan. Böyle arka tarafı bahçe. Burada açık mutfak. Çok güzel görünüyor. Bu civarda böyle metal heykeller de var. Mahalle çok renkli, çok güzel. Güvenli, turistlerin olduğu rengarenk cıvıl cıvıl bir mahalle. Şimdi sahile doğru çıkıyoruz. Cartagena'daki en güzel noktalardan bir tanesi olan Plaza Santo Domingo'ya doğru gideceğiz. Buraya giderken genellikle Uber kullanıyorum. Çünkü taksilerin çok güvenli olmadığını söylüyorlardı. O yüzden elimden geldiğince sisteme kayıtlı olduğundan dolayı Uber kullanmaya çalışıyorum. Şimdi taksiden indim. Plaza de Santo Domingo'ya doğru yürüyorum. Ay burada böyle dükkanları bile o kadar güzel yapmışlar ki. Burası tam bir turistik yer. Yani öyle korkulacak, tehlikeli bir yer değil. Şu anda gördüğüm kadarıyla akşamı bilmiyorum. İlerledikçe de kalabalıklaşıyor. Şimdi o kalabalığın olduğu meydana doğru gidiyorum. Şu anda önünde olduğum meydan Plaza Santo Domingo meydanı. Hemen burada Plaza Santo Domingo Kilisesi var. Zaten bu meydana ismini veren de bu kilise olmuş. Bu meydanı en ilginç kılan Gordo Gertrude heykeli. Bu heykel Kolombiyalılar tarafından meşhur sanatçı Fernando Bogotá tarafından yapılmış. Zaten Bogota'da da müzesini gezmiştik. Yani burayı da ilginç kılan bu tombul heykel olmuş. Burası her zaman turistlerin ilk geldiği nokta. Hemen yanında da bu heykelin replikalarını yapmışlar. Bunların hepsi hediyelik eşya olarak satılıyor. Eğer bir kopyası da sizde olsun isterseniz buradan hemen hediyelik ürün alabiliyorsunuz. Bu da burada bir tane kale var. O kalenin önünde olan heykel olması lazım. Hola, ¿cuánto cuesta?
Esa cuesta 12.000 pesos.
12.000.
En 10 sácalo llevo
10 olur diyor. 10 peso.
10.000 pesos.
Hı hı.
10.000 Kolombiya pesosu. Gracias. 10.000 Kolombiya pesosu, 4.000 Kolombiya pesosu 1 dolar ediyor şu anda. Kendisi de 10.000 dedi. Yani yaklaşık 2,5 dolar falan. Hemen böyle yanı başında meydanda kafeler falan var. Böyle oturup dinlenebileceğimiz birçok yer var. Yine her yerde olduğu gibi de yine bu hanımlar fotoğraf çektirmek için meydanda bekliyorlar. Bu şekilde de para kazanıyorlar. Burayı gezerken gördüğümüz en çok şey bu tarz böyle meyvelerin hala meyveleri satılıyor olması. Bunlar mango olması lazım. Tropikal meyveler. Şimdi bizi bir restorana davet ediyor. Yine bu meydanda hemen. Türkiye. ¿Qué conoces Türkiye?
De Turquía, su fútbol,
Sabes? <laughs> Galatasaray'ı bildiğini söylüyor.
Galatasaray.
Bu meydandaki Santo Domingo Müzesi'nin içine doğru bir girelim. Burası çok eski. Böyle tarihi bir kilise. İlk zamanlar burayı sömürge altına alıp Hristiyanlaştırmaya başladıklarında ilk yaptıkları kiliselerden bir tanesi. İzlediğimiz görüntüler bir seremoniymiş. Büyük ihtimalle burada da bir tören falan olacak. Evlilik olabilir. Çünkü güzel güzel böyle şık giyinmiş insanlar var. Yavaş yavaş davetliler de gelmeye başladı. Böyle damat yakınları falan herhalde. Bu şekilde. Hediyeler falan da dağıtıyorlar. Aynı bizdeki gibi. Demek ki burada da gerçekleşen davetler bu şekilde oluyor. Şurada da beyefendinin elinde yüzükleri var. Aynı bizdeki gibi törenler gerçekleşiyor. Onlarda da yine hediye dağıtma falan oluyor. Yelpaze dağıtıyorlardı. Öyle. Burada da bir evlilik törenini tam olarak izleyemeden çıkmış olduk. Çünkü özel bir tören olduğu için. Bu sokaklarda her yer bir fotoğraf karesi. Şimdi şu pasajın içine giriyorum. O kadar güzel ki tavana böyle çiçekler falan yapmışlar. Hediyelik eşyalar satılıyor. Alışveriş merkezi gibi bir yer ama o kadar güzel ki. İçeriği çok güzel yapmışlar. Yani burada aslında böyle hediyelik böyle bir şeyler satılıyor. Mağaza aslında burası ama burayı böyle güzel kılan şu dekorlar falan olmuş. Severiz böyle şeyleri.
Çekimler ne kadar fark ediyor değil mi? Mesela erkeklerin çekmiş olduğu Cartagena videolarını falan izlediğimde onlar daha farklı böyle gece hayatını falan çekiyorlar. Ben de böyle işte pembe pembe çiçekli pasajlar falan, renkli sokaklar. Herkesin böyle yapısı, ilgi alanı tamamen farklı oluyor. Her köşe başında böyle meyveleri paket paket yapmışlar, satıyorlar. Yaklaşık 2,5-3 dolar. Paket paket böyle alıyorsunuz, yiyorsunuz. Her yerde işte dükkanlar, pasajlar, restoranlar, dondurmacılar. Şimdi bu turistlerin en çok gittiği Plaza Santo Domingo meydanındaydık. Şu anda ikinci noktaya doğru ilerliyorum. Şimdi ikinci gideceğim yer de Plaza de Coches meydanı. Oraya doğru gideceğim. Buralar zaten ilk gelenlerin, turistlerin ilk durak noktalarından. Şu anda bulunduğumuz meydan Plaza de los Coches meydanı. Şu an burada gördüğümüzde şehrin kurucusu Don Pedro heykeli. Tam önündeyiz. Yine burası böyle birçok insanın bulunduğu yer. Sokak satıcıları, fotoğraf çektiren insanlar. Şöyle bir saat. Bu arada hava zaten Cartagena'da hava inanılmaz sıcak. Yani 30 derece falan. Ama sürekli de yağmurlu gösteriyordu. Bulutlara bakar mısınız? Yani şu anda böyle gri bir şehir oldu birdenbire. Ama bu çok iyi geldi çünkü çok sıcaktı. Yanmıştım. Çok iyi geldi. Şu anda tam bu meydandayız. Bu üçgen meydan bir zamanlar köle ticaretinin yapıldığı bir meydanmış. Şu anda karşıdaki tarihi saat kulesi ve burası da tarihi şehrin kapılarını temsil ediyor. Oradan ilerliyoruz, bakalım neler var. Bütün bu canlılık, işte bu fotoğraf çektiren kadınlar, sonra bu meyve satanlar, turistler, ondan sonra renkli sokaklar, dükkanlar, takılar, hediyelik eşyalar hepsi şu kalenin arka tarafındaki meydanda. 10.000 Kolombiya pesosu, yaklaşık 2,5 dolar. Gracias. Ay, Hindistan cevizini de normalde hiç sevmem. Ama bu çok güzel. Hindistan cevizi suyu çok güzel. Normalde Hindistan cevizini gerçekten sevmem. Ama güzel. Hindistan cevizimi aldım, gidiyorum. Şu anda bulunduğum meydan Plaza de la Paz'daki meydandayım. Arkamda gördüğünüz saat 1800'lü yıllarda restore edilmiş. Onu önemli kılan şu an içerisine takılmış olan saat. Daha dayanıklı hale gelmesi için İsviçre saati takılmış ve kulenin her bir tarafında da ayrı ayrı saatler bulunuyor. Bu arada arkamda 3 tane kapı var buraya giren meydandaki.
Şehre giriş ilk zamanlar bu kapıdan gerçekleştirilmiş. O yüzden şu anda tarihi bir meydan haline gelmiş. Şu gördüğümüz üçlü kapı şehrin ana kapılarıymış ilk zamanlar. Şu anda ise turistlerin bulunduğu uğrak noktası haline gelmiş. Burası gayet böyle canlı, insanların olduğu bir meydan. Burası akşam saatlerinde çok hareketli oluyormuş. İnşallah akşam saatlerini de göstereceğim. Şuradaki restoranlar falan çok güzel görünüyor yukarıda. Şurada herhalde sokak lezzetleri var. Evet. Yine böyle bu kalenin civarında yürüyoruz. Plaza de la Coches meydanındayız. Burada at arabaları var. Eğer isterseniz bu at arabalarına binip şehri turlayabiliyorsunuz. Ay, kıyamam ya. Çok üzülüyorum. Ben hiç ata yani binemem herhalde. O kadar üzülüyorum ki. Kıyamam. Atlar çok asil hayvanlar. Burası da şehrin bir diğer önemli noktalarından bir tanesi Plaza San Pedro Claver Meydanı. Çok güzel görünüyor. Görkemli binalar. Böyle eski eski yapılar. Burada önemli birkaç müze var. Şöyle civarda eğer müze gezmek isteyen olursa, ki ben seviyorum bazı yerlerde müze gezmeyi. Burası akşam saatlerinde en hareketli, en güzel noktalardan bir tanesi oluyormuş. Akşam saatlerinde de inşallah göreceğiz. Eski bir araba buraya koymuşlar. Büyük ihtimalle orada bir düğün, bir şey olacak. Bu da düğün arabası. Biraz önce alt tarafı gezmiştim kalenin. Şu anda üst tarafındayım. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Kale surlarının kenarındayım. Burada zaten yine polis var. Güvenlik amaçlı. İnsanlar burada böyle fotoğraf çekiniyorlar. Turist otobüsü. Şimdi şehrin şu tarafı aşırı zenginlerin olduğu taraf. Bakın şu taraftan da çok net görünüyor. Burası zenginlerin olduğu yer.
Arkamda görmüş olduğunuz kale San Felipe Kalesi. San Felipe Kalesi İspanyollar döneminde inşa edilmiş. Günümüzde de hala sağlamlığını koruyor ve çok fazla turistler tarafından ziyaret edilen noktalardan bir tanesi. Bu kaleye erken saatlerde gelirseniz sakin sakin gezmeniz mümkün olacaktır. Öğleden sonrasında inanılmaz bir sıra oluyor. Girişte de şöyle görülüyor biraz. Şu anda ben burayı ziyaret edemedim çünkü çok fazla sıra vardı. Ama dediğim gibi sabah erken saatlerde gelirseniz ziyaret edebilirsiniz. Cartagena surlarla çevrili bir şehir aslında. Bu kale ise Cartagena'nın 2 kilometre dışarısında kalan bir yer ama merkeze çok yakın bir yer. Cartagena'da böyle tur otobüsleri var. Akşamları da buralarda eğlenceler oluyor. Çok güzel. Gündüzleri de turistleri gezdiriyorlar. Gezerken diğer videolarda da söylediğim gibi Cartagena surlardan oluşan bir şehir olarak düşünelim. Bu surların civarından şöyle gezmiş olduk. Her yer böyle. Zaten buralar turistlerin olduğu kalabalık olan bölgeler. Hemen burada yine başka bir meydan var ve sonrasında sahil ve botlar, tekne turları başlıyor. Güneşin en güzel saatleri. Şu anda hava sıcaklığı çok yüksek ama sahilde olduğu için birazcık esiyor. Güzel bir sahil gezintisi yapıyoruz. İnsanlar da benim gibi düşünüp bu güzel havanın tadını çıkartmak için sahile gelmişler. Çoğu tekne kiralayıp böyle tekne gezintisi yapıyor. Güneşleniyor. Çok da güzel müzikle eğleniyorlar. Denize girmek için hava sıcaklığı yeterince iyi aslında. 30 dereceye yakın bir hava sıcaklığı var. Yüksek bir nem var. İnsanlar böyle bot kiralayıp bir yere gidip yüzmüşler, sonra da gelmişler. Şu anda saat çünkü 5'e geliyor. Artık dönüş saatine yaklaşmışlar. Burası Kolombiya'nın Miami'si diye bahsettikleri yer. Şu karşı tarafta lüks binalar var. Kitle olarak da zenginlerin yaşadığı yer olduğu söyleniyor bu tarafta. Yani her yerde aslında olduğu gibi hem zengin hem fakirlerin olduğu bir bölge burası. Bir bardak meyve, yani böyle tropikal meyveleri satıyorlar. 5 Kolombiya pesosu, yani yaklaşık 1 dolar falan.
Hay arepas, arepas las mejores del mundo, vea, calienticas.
Cartagena'ya gelince yapılacaklardan bir tanesi de Cafe del Mar. Cafe del Mar'a gelip bir güneş batışını izlemeniz gerekiyor. Ancak erken saatlerde gelmek gerekiyor. Çünkü çok fazla böyle masa kalmamış. Şu anda ben boş göremiyorum. Hepsi dolmuş neredeyse. Cafe del Mar'da bu şekilde güneş batışını izleyebilirsiniz. Ama eğer masa bulamadıysanız bunun da bir çaresi var. Burada hemen kafenin yanında, yani o sandalyelerin yanında, burada da insanlar yine surlarda güneş batışını buradan izleyebiliyorlar. Güneşi burada bugün batırdıktan sonra akşam saatlerinde meydanda festivaller, eğlenceler, dans şovları başlıyor. Oraya doğru gideceğiz. Eğer biraz erken gelirseniz burada söylediğim gibi kafede oturarak güneş batışını izleyebilirsiniz. Ya da benim gibi şu anda böyle surda yine güneş batışını keyifle izleyebilirsiniz. Çok keyifli, çok güzel bir güneş batışını izleyeceğiz. Muhteşem bir gün batışı ama şu anda kamerama yansımıyor. Gerçeği inanılmaz güzel. Bu kadar insan güneş batışı için, gün batımını izlemek için buraya gelmişler. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Şimdi akşamları çok eğlenceli oluyor. Şu aşağıda falan şov bir şeyler vardır. Oraya doğru iniyorum surlardan. Bakın burası da gündüz gezdiğimiz saat kulesinin olduğu yer. Akşam oldukça hareketli. Müzik yapan insanlar var. Burası saat kulesinin olduğu meydan. O kadar kalabalık ki. Sokak satıcıları var. İnsanlar geziyor. Burası gündüz çok sıcak oluyor zaten. Akşam da bugün çok Yağmur yağdı. Bakın polislerim biraz farklı giyinmişler. Şurada bir grup gezi yapıyor. Hemen şurası zaten marinanın olduğu yer. Gezi, tekne gezileri oradan başlıyordu. Burada zaten tur satmaya çalışıyorlar. Gündüz gördüğümüz sahili şimdi bir de akşam göreceğim. Gün batışını da şuradan izlemiştik. Yani oranın üstü. O meşhur kafeden, aslında kafenin kenarındaki surlardan izlemiştik. Cartagena'da akşam 7 olduktan sonra meydanda eğlenceler, şovlar başladı. Çok keyifli, eğlenceli bir gece hayatı var. Yani akşam henüz saat 7.30-8 falan ama her yer böyle canlanmaya başladı. Her köşe başında satıcılar, insanlar sokaklarda yürüyorlar, at arabaları geliyor. Yazık, ben çok üzülüyorum bu at arabalarına. At arabalarıyla şehri turluyorsunuz. Cartagena sokaklarında Gezerken böyle yerde güzellik yarışmalarında sanırım derece almış kişilerin resimlerini koymuşlar. 1934 yılında örneğin 47 her seneyi koymuşlar. Şöyle göstereyim. Mesela 2018, 20, 22. Şu anda yağmur başladığı için satıcılar yavaş yavaş toplanmaya başlamış. Şimdi bir diğer konu da böyle kenarda işte adamlar oluyor. Elinde de bütün mekanların menüleri oluyor. Size gösteriyorlar işte hangilerini beğenirsiniz diye. Siz bakıyorsunuz o mekanlara, işte fiyatlarına falan. Ne istediğinize karar verdikten sonra o mekanı seçtiğinizi söyleyince adamın peşine takılıyorsanız gidiyorsunuz mekana. Yemek yemeye geldik. Cartagena'da genelde Güney Amerika'da güzel et yemekleri oluyor. Ve et yemeği yanında pilav, sonra yanında bir kızartma. Genelde bunlar patates kızartması ama değişik patatesler. Bir başka yemekte %100 karne, et hamburger. Hamburgerin yanında da böyle bunlar böyle bir şey geldi. Bu muz kızartması. Aslında şu uzun olan yeşil muzlar platano deniliyor. Onların kızartması Güney Amerika'da çok yaygın, Kolombiya'da da çok yaygın yine bu. Şimdi yaklaşık olarak şöyle bir tabak, et tabağı 30 bin Kolombiya pesosu. Yani 7,5 dolara tekabül geliyor. Ama tabii ki değişiyor. Farklı böyle mekanlarda da yine farklı fiyatlarda içerik görebiliyorsunuz. Akşam yemeğini yedikten sonra böyle kalenin civarına gelip dans şovlarını izlemek çok keyifli oluyor.
Akşamları böyle sokaklarda gezmek çok keyifli. Böyle geçen at arabaları. Sonra insanlar zaten yürüyorlar hep böyle akşam yemekleri için. Akşam yemeğini yedikten sonra buralarda yürüyüş yapmak bir etkinlik haline gelmiş. İşte sokakta dans edenleri, müzik çalanları, hepsini izlemek çok keyifli.